Merhaba arkadaşlar. Bir tane soru çıktı karşımıza ders anlatırken. Çıkmadı aslında soru. <laughs> Uğraştık uğraştık çıkmadı. Sonrasında ben ayrı baktım çıktı. O soruyu sizlerle de paylaşmak istedim. Tatlı bir soru. Hadi gel bakalım gidelim. Sorumuz bu. A B C D paralel kenar. D C T yirmi derece. C F B D kesiştikleri yer R'ymiş. C T B D'ye dik. A F eşittir F B. A F eşittir F B. Bak gördünüz burada eşitliği zaten. Burada saçma bir eşitlik mi var aslında? Bu sorumu soruyu çözdürecek bize. Tabii ki her bilgi bize soruyu çözdürmemiz için bir yardım sağlayacak. iki R T eşittir B R artı C D ama böyle çok görünen bir eşitlik değil bu. D B C'nin kaç derece olduğunu söylemiş. Şimdi burada iki R T dediği için ben B R'ye B R'ye iki x diyorum. C D'ye de iki y diyorum. Sonra da R T ne olacak? X artı Y olacak. R T'ye X artı Y yazdım. Biraz yaklaşalım mı şöyle? Hadi yaklaşalım biraz şöyle. Heh. R T X artı Y oldu. B R'ye iki x demiştik. B R iki x geldi. C D de iki y. C D de iki y. Şimdi C D iki y ise paralel kenarsa buralarda Y'ye e, Y diye ayrıldı. Şurada kelebek görmenizi isteyeceğim. Yeşil kelebek. Yeşil kelebek, yeşil kelebek gördük mü? Y'ye iki y. Yani bire iki oran var kelebekte. O zaman sen iki x sen, sen sen ne bakıyorsun öyle? Sen iki x sen, sense sen sen. Şurası dört x yapacak. bire x, yani burası dört x. Şu minik kısmı bulacağım şimdi. Minik kısmı bulmadan önce sorunun can alıcı kısmını çiziyorum size. Burada yirmi derece vardı ya. Ben buradan da bir tane yirmi derece alayım. yirmi derece aldıktan sonra burada hop yirmi yirmi yani açıortay bir de dik gitmiş. Açıortay dik gittiyse söyle bana ikizkenar. Yani burası iki y ise bu çizdiğimde iki y oldu. Aynı zamanda buralarda eşit oldu. Şimdi ne demiştik? dört x'ten x artı y'yi çıkartırsam dört x'ten x artı y'yi, x artı y neresiydi ama şurasıydı. Aman bak, dört x'ten x artı y'yi çıkartırsam tek çizgi olan kısmı bulacağım. dört x'ten x artı y'yi çıkartırsam şu kalacak üç x eksi y. Yani şu kısım üç x eksi y. Bu kısımda yine üç x eksi y. Ha, şimdi burası da üç x eksi y yaptı. Şuna bakacağım şimdi. Neresi x artı y'ydi? Şurası x artı y'ydi tamamı. X artı y'den üç x eksi y'yi çıkartırsam bu sefer de şurayı bulmuş olacağım, değil mi? Burayı şöyle maviyle göstereyim. Burayı bulacağım şimdi de. Ne yapacağım? X artı y'den üç x eksi y'yi çıkartıyorum. Bak burası eksi artı y oldu. iki y eksi iki x geldi. Nereyi buldum? Burası iki y eksi iki x. Ha, iki y eksi iki x. Burada da iki x var. Toplarsam artık şu turuncu kısmı buluyorum bak. Bu turuncu kısmı kısım iki x ile eksi iki x birbirini götürdü. iki y yaptı. Turuncu iki y. Turuncu iki y. Acaba kırmızıda mı iki y? Evet. Şimdi doksan. E, burada da yani şu turuncu yapalım burayı da ve ikizkenarlığı görmüş olalım. iki y'ye iki y. Ha hocam şurası kaç dereceydi dediniz şimdi. Burası yetmiş dereceydi değil mi? Çünkü doksan, yirmi, yetmiş. O zaman buraya da yüz on kaldı. Tepesi yüz on olan bir ikizkenar üçgen, yüz seksenden yüz onu çıkarttın. yetmiş ikiye böldün. otuz beş derece kaldı. İşte size de burayı soruyor. D B C otuz beş. Titredik. otuz beş yaptı. Her nerede yaşanılıyor ve yaşatılıyorsa. Belki sizi bir daha göremem. O yüzden iyi sabahlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Görüşmek üzere.